Merhaba değerli izleyenler, bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Tabii bugün yine bir kitaptan bahsedeceğiz. Kitap tanıtımı, Kitap Dünyası programında. Ancak kitap tanıtımına geçmeden önce bu kitabı neden seçtim? Önce ondan bahsetmek istiyorum. Tabii insanoğlu özellikle insanın hayal dünyasını çocuklukta en iyi belirleyen şeylerden birisi biliyorsunuz oyunlardır. Ki oyunların pedagojik tarafı üzerine yazılmış pek çok makale, yazı bulunmaktadır. Bu oyunlar dışında dünyamıza giren artık Metaverse dediğimiz bir gerçek de bununla birlikte çeşitli oyunlardaki psikososyal etki veya e, psikolojik etki sıkça tartışılan ve bilim dünyasında üzerinde yazılıp çizilen konulardan birisi. Ama ben meseleyi bu kadar girift ve dijital boyutuyla veya internet anlamında sanal boyutuyla anlatmaktan ziyade kendi hayatımdan çok basit yönüyle bir örnek vermek istiyorum. En azından bizim kuşağımız adına bir örnek vermek istiyorum. Çok iyi hatırlıyorum, babam Karadeniz bölgesinde çalıştığı dönemlerde bazen eve çuval çuval fındık getirirdi. Bu gelen fındıkları ben halıdaki desenlere çeşitli gruplar halinde dağıtır ve e, bunları o halıdaki desen sınırlarını ülke kabul ederek orada çeşitli ülkeler kurar. İstediğim ülkeyi ona öbürüne galip getirirdim. Bir nevi en ilkel şekliyle distopya veya ütopya mı oluşturuyordum veya sizin anlayacağınız şekilde bugünkü savaş oyunlarının çok gerçeğe yakın görsellikteki savaş oyunlarının en ilkel haliyle uğraşan bir kuşağın çocuğuydum. Peki insandaki bu duygu sanata yansıdığı zaman nasıl bir özellik kazanır? Nasıl eskilerin tabiriyle bir vaziyet kesbeder? Bu önemli. Bunu da şöyle anlatmak lazım. Tabii ki tür olarak edebiyatta ütopya ve distopya açısından meseleye bakmak gerekli diye düşünüyorum ki bu konuda zaten Fredric Jameson gibi önemli isimlerin çok güzel kuramsal kitapları, eserleri mevcut. Bununla ilgili sanat tarafını daha iyi anlamak için Abdullah Efendi'nin rüyalarını biz analiz ederken ya da bunun üzerinde doktora sürecinde tartışırken danışman hocamızın bize verdiği o, zannedersem o eserde, o hikayedeydi, bir örnek vardı. Bir yapıya, eve girdikten sonra kahraman Abdullah Efendi bir çocukla karşılaşır. Çocuğu orada şöyle tasvir eder. Sürekli oynamakta, elindeki şeylerle, nesnelerle oynamakta ve sürekli bu oyunu aktif bir halde hayal dünyasıyla yoğurmakta olan bir çocuğu tarif ederken bunun aslında bir sanat alegorisi olduğunu söylemişti bizim Hocamız, yani orada sürekli elindeki oyuncaklarla oynayan, telaşlı halde öyle dünyadan habersiz bir şekilde oynayan çocuk aslında bir yazar, romancı, edebiyatçıydı ki bu sahnede bir sanat alegorisiydi. Şimdi kitaba geçebiliriz. Evet, kitap ütopik nitelikleriyle dünyada yeryüzünde olmayan bir ülke hayali ile oluşturulmuş bir kitap. Tabii bunu söylediğim zaman akla gelen en önemli kitaplardan, distopya örneklerinden belki birisi diyebileceğimiz George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört romanı var. Orada hala günümüzdeki bir takım toplumsal, sosyal, gerek ülkemizde gerekse dünyada meydana gelen toplumsal, sosyal, siyasi gelişmelere bazen bahsederken ya da yorumlarken kitap okuyanlar sık sık bin dokuz yüz seksen dörde referans e, göndermesi yapar, gönderme yapar ya da bin dokuz yüz seksen dördü referans olarak alır. Çünkü ütopya deyip geçemeyiz ya da distopya deyip geçemeyiz ki bunların gerçekte toplumsal, sosyal, siyasi yaşantımızın bir iz düşümüdür. Ütopya veya distopya. Bunların her ikisi de, yani bu her iki türde de yazılmış eserler, bunlar gerçek hayatta yaşanan küresel olsun ya da bölgesel olsun olayların birer iz düşümüdür. Bunlar öyle havadan hayal edilmiş, kurgulanmış bir şey değildir. Çünkü birey ya da sanatçı bunu ortaya koyarken şahit olduğu gerçeklikten yola çıkar ya da o gerçekliği referans alır. The Ardent Swarm kitabın ismi değerli dostlar. Türkçe'ye çevrilmemiş ama Fransızcadan İngilizceye çevrildiği için ben İngilizcesini inceleme fırsatı buldum, değerlendirme fırsatı buldum. Bunu da sizlerle neden paylaşıyorum? En azından yayın evlerine bir tavsiye niteliği olur. Sizin de böyle bir kitabın İngilizcesinden haberiniz olur. En azından İngilizce bilmeyen okur için yayın evleri bu konuda e, gerekli çalışmayı yaparlar ya da kitabı dikkate alırlar. Ya da en azından dikkate alındıysa okurun e, sayemizde bizden haber, yani bizim vasıtamızla, sayemizde, kanalımız vasıtasıyla böyle bir kitabın e, varlığından haberi olur ki Türkçe'ye çevrildiği zaman, aa bir yerde dinlemiştim bu kitabın e, değerlendirilmesini veya tanıtımını der, siz de haberdar olursunuz diye sizlerle bu kitabı paylaşmak istedim. Sevgili dostlar, Ardent Swarm bahsettiğim gibi e, aslında bir manada ütopik ama yer yer distopya niteliği taşıyan sahneleri itibariyle de önemli bir kitap. Enteresan tarafı şu, neden Türkçe'ye çevrilmesini istiyorum? Çünkü e, burada e, Kur'an'dan arının önemi hakkında bir alıntıyla başlıyor kitap. Bu yüzden yani Kur'an'dan bir alıntıyla başlıyor. Aslında Kur'an'dan alıntı dediğimiz zaman akla benim Hasan Ali Toptaş geliyor. Yıldız Ecevit hocamız onun kitaplarını değerlendirirken tebliğ amacı gütmeksizin, herhangi bir dini görüşü ve düşünceyi deklare etmeksizin Kur'an ayetlerini pasaj olarak e, kullanan, yani alan, e, alıntılarla e, bunu kullanan ya da en azından girişlerde bunu kullanan bir yazar olarak anlatmıştı ki Hasan Ali Toptaş okurları benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlarlar. İşte bu kitapta, yani The Ardent Swarm'da Kur'an'dan arının önemi hakkındaki ayetle o ayeti alıntılayarak başlıyor. O ayetin e, mealini alıntılayarak başlıyor ve bu şekilde açılıyor. Ön söz okuyucuyu Kafar Krallığı, ütopik bir e, yer, dünyada olmayan bir yer, Kafar Krallığı adlı küçük petrol ve doğal gaz açısından zengin bir monarşiyle tanıştırıyor. Yönetim biçimi zengin bir monarşi, krallık diyoruz zaten. Doğal gaz ve petrol kaynaklarının sömürülmesiyle bu küçük krallık küresel siyasette önemli bir uluslararası oyuncu haline geliyor. Ve hükümdarının açgözlülüğü doygun görünmüyor. Bu görüntü ilk bölüm ortaya çıkarken Sidi'nin basit ve alçak gönüllü karakteriyle e, hemen hemen biraz tezat oluşturuyor tabii. Arsa, Sidi'nin kızlarıyla birlikte yaşadığı hayali Kuzey Afrika köyü Nava'ya taşınıyorlar ve Sidi mesleği arıcılıkla meşgul. Yani aslında arının önemiyle ilgili ayetin alıntısı bizi nereye götürüyor? Sidi'nin arıcılıkla uğraşmasına götürüyor. Yani arıcılıkla uğraşan bir kahramanımızdan dolayı bu ayet paylaşıldığını anlıyoruz ve arı kovanına büyük bir özenle bakıyor. Büyük bir işine düşkün bir Sidi var ve arı kovanına özenle bakan bir karakter. O biraz münzevi, yani inzivaya çekilmiş, yalnız yaşayan ve hermetik bir hayat yaşıyor. Daha sonra belirli bir olay meydana geliyor tabii. Biraz daha ilerlediğimizde ithal bir yük ile birlikte gelen bir grup eşek arısı tarafından arı kovanına ve kovanın sakinlerine saldırmaya başlıyor. Bir grup ithal arı. Tabii bunların alegorik yönleri de var. Bu Sidi'nin arı kovanlarının yok olmasına yol açıyor. Bakın, ithal arılar geliyor ve bu e, yereldeki arıların yok olmasına sebep oluyor. Yani buradan aslında e, Türkiye'yi baz alsak mesela ithalat, ihracat üzerine bu kitap üzerinden bir sürü analiz yapabiliriz.
Tabii e, Sidi'nin köyün ücra bir kısmından köyün merkezi bölgelerine ve ötesine rahatlık alanından çıkmasına neden oluyor bu. Yani inzivaya çekildiği alandan artık o rahat ettiği alandan Sidi çıkıyor. Bu onun için yapması kolay bir seçim değil. Mecburiyetten. Ancak bu kaybı telafi etmek ve arıcılık faaliyetlerini sürdürmek için uygun bir çözüm bulmak için bunu yapmak zorunda kalıyor. Her zamanki inzivaya çekilmiş o yalnız hayatından aslında çok farklı, daha büyük bir dünyayı keşfetmek üzere olduğunu ve eko eleştiriyi, yani çevreci eleştiri anlayışını bir manada öyle basitleştirebiliriz bunu. Çağdaş, jeopolitik ve dini fanatizmi kusursuz bir şekilde birleştirerek mutlak bir sayfa çevirici yaratan çağdaş küresel olayların yepyeni bir keşfi olduğunu çok az biliyor. Yani bir tarafta fanatizm, bir tarafta jeopolitik bulunduğu yerin jeopolitik konumu ve önemi ve onun o gözlemci ruhu artık bu değerler ve kavramlar üzerinde gel git yapmaya başlıyor. İçindeki ve dışındaki dünyanın son derece farkında olan bir yazar hakkında huşu içinde bırakacak kadar gerilim ve heyecanla dolu diye aslında İngilizce tanıtımında yazmışlar bunu. Tekrar edeyim isterseniz. Yani e, dünyanın son derece farkında olan bir yazar, eğer siz ki bunu yazan kişiden bahsediyor, dünyanın ve küresel gelişmelerin de aynı zamanda bölgesel yanları itibariyle farkında olan bir yazarın kaleme aldığı bu roman, bu metin insanda ciddi bir okurda tabii daha doğrusu ki bende de bunu e, oluşturdu, gerilim ve heyecan yaratıyor. Tabii bu Sidi'nin ilk demokratik seçimler gibi öyle çok önemli olayların gerçekleşmek üzere olduğu, bilinen alanın dışında bir dünya olduğunu fark etmesini sağlayan bir nokta. Yine de eylemleri Sidi'nin kovanlarını dolaylı olarak etkileyen Tanrı'nın partisi şeklinde bir karşı güç oyunda. Yani aslında daha detayına indiğimiz zaman ilk demokratik seçimlere giden bir ülke ve ilk demokratik seçimlere giden bir ülkede Sidi var karşımızda. Aslında ithal arılar yüzünden kovanından ve yerinden olmuş ama buna rağmen Tanrı'nın partisini tercih etmiş bir e, oy tercihi içerisinde olan kahraman ve karakterle karşı karşıyayız. Tabii bu Sidi'yi arıları kurtarmak konusunda eğitmek için kitaplar bulmaya gittiğinde arıların daha fazla yakından kurtarma sorumluluğunu üstlendiğinden kendi kendini kurtarıcı ilan eden biri haline geliyor. Yani bir zaman sadece derdi arıları kurtarmak olan Sidi, arılar üzerine kitap okuduktan sonra belli bir zaman sonra ne yapıyor? Kendisini mutlak kurtarıcı olarak görmeye başlıyor. Mesleğini yaşatmak istiyorsa sorumluluk arat, yani aslında sorumluluk alması gerektiği de onun için ciddi bir gerçek. Arsadaki tüm olaylar ikili olarak okunabilir. Tabii bu eleştirmenin sözü. Modernizmin içinde yaşadığımız küresel güçlerin, ya daha doğrusu küresel gelişmelerin diyeyim, güç demek biraz abes olur. Yani çok fazla e, biraz sansasyonel bir ifade olur diye düşünüyorum. Güç demeyelim de küresel gelişmeler e, ve burada bu gelişmeler karşısındaki bireyin aldığı pozisyon, devrim, yani modernizmin getirdiği devrim, bunun karşısındaki karşı devrimci duruş, bunların hepsini bir arada topladığımızda neyi görüyoruz değerli dostlar? Bu kitap aslında içinde bulunduğumuz gezegende olmayan bir ülke hayali üzerinden içinde bulunduğumuz, aslında bu ülkeye çok benzetebileceğimiz benzer ülkelerin olduğu bir ülkede geçiyor. Politik ve ahlaki yolsuzluk, ilgisizlik, açgözlülük, köklü genel bir insan boşluğu gibi temalarla birlikte bu tüm dünyayı küreselleşme ve onun sonraki etkileriyle güçlendirilen bir karşılıklı bağlılık zinciri, bu çok önemli. Küreselleşme ama karşılıklı bağlılık zinciri içinde birbirine bağlıyor. Yani dünyanın herhangi bir yerinde meydana gelen herhangi bir olayın küresel yansımalarını nasıl ki eğer yaşadığımız ülkede hissediyorsak, daha doğrusu bir okur yaşadığı ülkede bunu hissediyorsa, bu romanda da aynen hissediyorsunuz kahramanla birlikte. Metnin özel olarak herhangi bir olaya veya e, bir duruma işaret ettiğini düşünmeyelim. Bu zor ama akla da bir şeyler getirmiyor değil. Mesela Arap Baharı'na yol açan Tunus devrimlerine esrarengiz benzerlik inkar edilemez. Bakın mesela Tunus'taki Arap Baharı'yla ilgili önemli bir iz düşümü böyle ütopik bir e, romanda ütopik bir mekanda yakalama fırsatına sahip oluyoruz. Evet, kitap bu anlamda dil zenginliği açısından da eleştirmenlerin tespitini söylüyorum burada. Son derece değerli. Aynı zamanda e, lirik bir düz yazı hususiyetine sahip denilmiş. iki yüz sayfadan İngilizcesi oluşan bir kitap. İngilizce bilenlere tavsiye ediyorum. Bilmeyenler çevrilmesini beklesinler. Ya da en azından e, yayın evleri bu konuda bence güzel bir kitap. Yani aslında her okurun toplumu ve kendisi adına kendinden pay çıkarabileceği özellikler var bu romanda. Özellikle baş karakterde. Bu yüzden evet, havadan üfürülmüş bir şey değildir. Asıl yani anlatmak istediğimiz şey ütopya, ütopik eserler ya da distopik niteliğe sahip eserler öyle havadan üfürülmüş eserler değil. Okuyan kişinin sosyolojik e, tespitlerine yol açabilecek, içinde yaşadığı toplumun sosyolojisine ya da küresel aleme yol açabilecek, evrensel argümanları içerisinden çıkarabileceği çok güzel kitaplardır ütopya kitapları veya distopya kitapları. Okumak için sabırsızlanıyor musunuz? Evet, sabırsızlananlar şimdi ben size burada e, Book Geeks isimli bir adres vereceğim. Book Geeks. Book Geeks isimli adrese tıklayarak bu kitabı e-kitap olarak İngilizcesinden okuyabilirsiniz. Bilmeyenler artık yayın evlerinin kapılarını şöyle bir hep birlikte tıklatalım. Bence Türkçe'ye çevrilmesi gereken güzel bir kitap. The Ardent Swarm. Bu tarz kitap tanıtımlarını, yani Türkçe'de olmayan bu tarz kitap tanıtımlarını, yazıları, romanları, hikayeleri, dünyada neler olup bittiği adına, dünya edebiyatı nerede, bunun adına en azından hem edebiyat hem kitap severler için bunun adına bilgilendirilmeyi istiyorsanız ve bunun devamını istiyorsanız tabii ki yapacağınız kanalımıza abone olmak, videolarımızı paylaşmak, bilgi, kültür, gelişme, felsefe ve hayatın felsefi arka planı ve satır aralarını birlikte okumak adına lütfen kanalımızın katıl butonunu desteklemek suretiyle, aynı zamanda abone olup videolarımızı paylaşmak suretiyle bizlere destek olmanız mümkün. Esen kalınız. F T V'den ayrılmayınız.